Türkiye'nin yüz akı kurumlarından biri Yunus Emre Enstitüsü Kurumu Başkanı Şeref Ateş'le görüşeceğiz. Yayınımıza katılıyor Avrasya Gündemi'ne, hemen oraya dönelim. Sayın Ateş, hoş geldiniz Avrasya Gündemi'ne.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Şimdi haberlerimizde de aktardım. Siz de duymuşsunuzdur muhakkak. Türkiye bu süreçte gerçekten çok önemli işlere imza atıyor. Biraz önce aktardık, muhabir arkadaşımız o yolculuğa tanıklık etti. 14 saatte 3 ülkeden, 4 şehirden 4 Türk hastayı ülkelerinde, bulundukları ülkede tedavi göremedikleri için aldık, ülkemize getirdik. Benzeri birçok operasyona imza attı Türkiye. Yurt dışındaki bütün Türk vatandaşlarına, onun dışındaki dünya vatandaşlarına yardım elini uzatmaya devam ediyor. Şimdi Yunus Emre Enstitüsü de oldukça yaygın bir ağı olan bir kurumumuz dünya genelinde. Siz de eminim çok değerli faaliyetlere imza attınız bu süreçte. Biraz dinlemek isteriz. Bu salgın sürecinde siz neler yaptınız?
Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Biz de Yunus Emre Enstitüsü olarak uğraştığımız alan kültür ve bilim. Özellikle bilim kısmı sorunları çözmede çok etkili. Koronavirüs döneminde hastanelerimiz, doktorlarımız tamamı bilim kısmına girer. Bir sorunla karşılaştıklarında bu sorunu nasıl çözeceklerine dair olağanüstü bir gayret içerisindeler. Diğer kısmı ise kültür kısmı. Kültür kısmı da aslında bilimi hareket ettirir. Bilincimizdir kültür en geniş anlamıyla. Biz bizden çok daha fazla maddi olarak çok daha büyük imkanlara sahip, çok büyük güçlü devletlerin yanında bu krizle karşılaştığımızda toplum olarak, devlet olarak, kurumlar olarak çok daha farklı bir reaksiyon gösterdik. Bu işte kültürümüzdür. Yani bizi olağanüstü bir durumda nasıl hareket ettirmemizi belirleyen, anlamlandıran şey kültürümüzdür, bilincimizdir. Çünkü özellikle vatan dediğimiz şey vatandaşsız olmaz. Vatandaş olabilmek için de bilinç gerekir. Biz Yunus Emre Enstitüsü olarak hem kültür açısından hem de bilim açısından iki şey yaptık bu dönemde. Bizim TABİP adı altında Türkiye Akademik ve Bilimsel İşbirliği bir projemiz vardı. Yıllardır devam eden, Cumhurbaşkanımızın himayesinde yürüttüğümüz ve Türkiye ile dünya arasında bilimsel köprü kurmak gayesiyle başlatılmış bir projedir bu. Bu projenin kapsamında içinde biz hemen bir web sitesi açtık. Covid-19 adı altında ve dünyada ve Türkiye'de çıkan bütün bilimsel makaleleri, değerlendirmeleri, analizleri 10-12 başlık altında topladık. Türkçe ve İngilizce olarak. Dolayısıyla biz de karınca kararınca bu alanda hastanede çalışan doktorumuza, dünyanın her tarafında çalışan insanlara bu insanlığa karşı gelişen bir hastalık. Burada sınırları aşan bir durum söz konusu. Onun için biz de bilim yönümüzle bu anlamda bir site oluşturduk ve orada bir ekosistem oluşturduk. Bununla da amacımız tedavi sürecindeki insanları, tedavi yapan kişileri, yani doktorlar, hastaneler ve o malzemeyi üretenler, özellikle sağlık sektöründe işte solunum cihazlarından tutun da maskelere kadar çok ciddi bir yelpazesi olan bir iş. Biz bütün bunları o bilimsel sitemizde toplayarak Amerika'dan Afrika'ya kadar insanlara ulaştırdık ve ulaştırmaya da devam ediyoruz. Ve her saatte bir de bu site yenileniyor. Dünyadaki bütün verileri topluyoruz ve bunları yeniden tekrar update ediyoruz. Bu bilimsel yönümüz. Kültürel açıdan bakıldığında da bu çok önemli. Onun için biz yeniden düşünmek, yeniden yorumlamak bir zihin yolculuğu adı altında bir program başlattık. 3 haftadır devam ediyor. 2 gün önce de Cumhurbaşkanımızın sözcüsü Sayın Büyükelçi İbrahim Kalın Beyefendi katıldı. Olağanüstü güzel bir programdı. Bu programda da daha önceden biliyorsunuz sayılar, veriler hep böyle farklı şekillerde lanse edilebiliyor. Bu dönemin avantajı sayısal veriler üzerine çalışabilmeniz. Yani totalde hangi ülkeden kaç kişi bunu izledi, kimler etkileşime geçti? Bu dönemin en büyük avantajı bu. Bu programlarımız da şu anda 300 bin kişiden fazla insanın Türkiye'den ve yurt dışından izlediğini görüyoruz. Bu programların temel amacı da bu süreçte yeniden kendimizi sorgulamak, dünyadaki süregelen normalleri sorgulamak ve belki insanlık adına yeni bir kültür oluşturabilir miyiz? İnsanlık adına yanlış gidilen yönlerden sapabilir miyiz? Yeniden kendimizi sorgulayabilir miyiz? Türkçe, İngilizce ve Arapça olarak yayınladığımız bir program. Bunun da çok ciddi katkısı oluyor, inanın geri dönüşlerden anladığımız kadarıyla. İkinci bir faaliyetimiz Türkçe öğretimi. Burada da sayısal olarak çok arttığı gibi aynı zamanda farklı projelere de başladık. Sayısal olarak uzaktan Türkçe öğretim portalimize çok yüz binlerce insan, bizim kültür merkezimizin olmadığı ülkelerden de insanlar katılarak Türkçe öğrenme isteği arttı bu dönemde. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Dünyada her tarafta yeniden Türkiye'ye ve Türkçe'ye olan ilgi arttı. Bunu sayısal olarak da, lokal olarak da hani hangi ülkede kim, kaç kişi, hangi yaş grubunda bunları takip etmemiz mümkün. Bu oldukça güzel bir gelişme. Bunun yanı sıra biz farklı açılımlar da yaptık. Özellikle saat farklarını dikkate alarak şu anda işte Asya'dan bir grup, Avrupa, hatta işte Afrika'dan bazı ülkelerimizdeki merkezlerimiz eş zamanlı olarak Ortak bir platformda tematik olarak Türkçe olarak belirli konuları tartışıyorlar online. Yani bu da işte İtalya'dan Güney Afrika'ya ya da Fas'tan bir öğrenci Türkçe olarak ya da işte bize kurslarımıza katılan insanlar Türkçe olarak Covid'i tartışıyor, kültür tartışıyor, sanat tartışabiliyor. Böylelikle dilimizin yaygın bir şekilde kullanılmasına da bu dönem bir anlamda bizim de ufkumuzu açtı, yeni ezberlerimizi değiştirdik ve çok geniş kitlere ulaşıyor. Böylelikle Türkçe dilimiz sadece iletişim değil, aynı zamanda bilimsel alanlarda da kullanılan bir dil yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı.
Evet.
Üçüncü alanımız da kültür sanat alanı. Burada da hakikaten en az katılımlı faaliyetlerimiz on binlerle ölçülüyor. Bu eskiden mümkün değildi çünkü eskiden hani bir salonu doldurmak için bile çok ciddi masraflar, emek sarf ederdiniz. Ama şimdi çok geniş kitlere hitap eden çok güzel programlar yapabiliyoruz. Bunların da temelde bize katkısı aslında bir bilinç oluşturmak. Hem Türkiye'de hem de dünyanın her tarafında kimseyi ötekileştirmeden, dışlamadan bütün dünyayla eşit, aynı göz hizasında iletişim kuran bir enstitü, bir dil ve bir medeniyet olarak görüyoruz. Bu dönemi de böyle bir fırsat olarak görerek faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Evet Sayın Ateş, aslında bu dönem birçok kurum için, insanlar için, toplumlar, devletler için çok da öğretici oldu diyebiliriz. Yeni aşamaya geçiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Bu sürecin sonunda çok daha farklı şeyleri konuşur hale geleceğiz. Düşün insanlarının, bilim insanlarının bu süreci iyi okuyup, analiz edip önümüzdeki döneme ilişkin sağlıklı bize analizler, veriler sunmaları son derece önemli. Siz de enstitü olarak bu çabaya katkı veriyorsunuz. Siz ne öngörüyorsunuz? Yunus Emre Enstitüsü bu süreçte neler kattı? Mesela işte zamandan tasarruf var, mekandan tasarruf var. Çok daha sık insanlar bir araya gelebiliyorlar sosyal ortamda. Artık çok daha hızlı bazı şeyler olabilir hale geldi. Yunus Emre Enstitüsü de eminim bundan sonraki faaliyetlerine bu dinamizmi taşıyacaktır. Birkaç cümlede o konuya ilişkin alabilir miyim?
Kesinlikle ben çok olumlu düşünüyorum. Çünkü daha önceden gerek biz yöneticiler olarak gerekse çalışanlar aslında mesai saatinden çok ciddi anlamda mecburiyetten dolayı işte yoldur, gelen giden ikram vesaireden dolayı çok ciddi bir zaman kaybı vardı. Bu zaman kayıpları ortadan kalktı birincisi. İkincisi ben şöyle diyorum, hesap defterleri öne çekildi. Hani bizim zihnimizde ister Müslüman olalım ister Hristiyan hep bir hesap günü vardır. Yani yaptığınız iyilikler, kötülükler önünüze çıkacak diye. Şimdi hesaplar öne çıktı. Yani şu anda ben hangi merkezde, hangi müdür, kaç kişiyle iletişim kuruyor?
Hangi çalışan ne kadar iş çıkartıyor, ben de dahil olmak üzere hepsi artık verili. Bu gelecek açısından çok kıymetli bir şey. Yani kültürü tamamen değiştirecek bir durum. Yunus Emre Enstitüsü olarak da biz bunun muhasebesini sürekli yapıyoruz. Bu değişim çizgisine girdik. Dolayısıyla bunun bir göstergesi de olarak da zaten bu yeniden düşünmek, yeniden yorumlamak programını başlattık. Çünkü bu tür vakalar bir anlamda çek etmek için bir fırsat. Biz yeniden çek ediyoruz ve Türk milletinin temelde iki önemli kıymeti var kanaatimce bu Anadolu topraklarının. Birincisi refakat etme, refik sözcüğünden hareketle imece usulü. Bizim bu topraklarda yüzyıllardır, bin yıllardır geliştirdiğimiz bir şeydir. Bunun dünyaya yayılması gerekiyor. Rekabet yerine refik olma bilinci.
Evet.
İkincisi de can olarak görme. Yani ben ve öteki değil, ben canım ama aynı zamanda ağaç da bir can, kuş da bir can, Afrikalı da bir can, Amerikalı da bir can. Bu can düşüncesini, yani bu iki temel değerimizi başkalarına teklif etmemiz gerekiyor. Yunus Emre Enstitüsü de bundan sonra hem stratejik planlamasında, hem programlarında, hem de ortaya çıkarttığı ürünlerde bu iki temel felsefenin üzerine bina edecek. Çünkü bu nefes alamama durumu bize bunu öğretti.
Evet.
Bu nefes sadece bizim nefesimiz değil, atmosferdeki bütün insanlık için verilen bu nefesi herkese ulaştırmak gerekiyor.
Evet, son derece kıymetli tecrübeler bunlar. Bundan sonraki hayatımızda da bu tecrübeleri referans alarak yeniden şekillendireceğiz. Kurumları, belki de hayatımızın tamamını, genelini. Çok teşekkürler Sayın Ateş, yayınımıza katıldığınız ve değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum.